Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle karşınızdayız. Hakan Fidan'dan SDG ile ilgili çok önemli bir açıklama geldi ve SDG Şam Anlaşması'na dair de bazı iddialar var ve Suriye yönetiminin SDG'ye 13 maddelik son bir teklif sunduğu yönünde bir iddia var. Bunun detaylarını da aktaracağım sizlere ama Bakan Hakan Fidan'ın açıklamalarını önce aktarmak istiyorum. SDG'nin zaman kazanmaya çalıştığını ve belki de İsrail'in yol açabileceği bir bölgesel krize umut bağladıklarını savunan Fidan, 10 Mart'ta Kürtler ve Şam arasında varılan mutabakatın daha fazla geciktirilmeden hayata geçirilmesini istedi. SDG hariç Suriye'deki tüm farklı silahlı grupların merkezi ordunun şemsiyesi altında toplandığına dikkat çeken Fidan, bir devlet içinde birden fazla gruptan bu egemenliğe aykırıdır dedi ve sürecin diyalog, müzakere ve barışçıl yollarla ilerlemesini umduklarını, yeniden askeri yöntemlere başvurma ihtiyacının ortaya çıkmasını istemiyoruz dedi. Ancak ilgili tarafların da sabrı tükeniyor ifadelerini kullandı. Uzun bir aranın ardından, uzun bir zaman sonra daha doğrusu askeri yöntemler denilmiş oldu böylelikle ve bir operasyon sinyali de verilmiş oldu. Çünkü uzun süredir bu konuyla alakalı biliyorsunuz ki açıklamalar yapılmıyordu. Yapılan açıklamalar genellikle takipti. Tekrar askeri yollara başvurmak zorunda kalmak istemiyoruz ancak SDG ilgili aktörlerin sabrını tükenmekte olduğunu anlamalıdır. 10 Mart Anlaşması'na bağlılıklarını yerine getirmeleri gereken bir noktaya gelmeliler. Herkes bu anlaşmayı gecikmeden ve çarpıtmadan yerine getirmelerini bekliyor. Çünkü bu anlaşmadan sapma görmek istemiyoruz. Günün sonunda biliyorsunuz Şam'daki Suriye ortaklarımız da bunun ulusal birlikleri için çok önemli bir adım olduğunu görüyorlar. Bir anlamda iyimserim, umarım doğru taktik, teknik ve işbirliği biçimlerini kullanırsak hedefe ulaşacağımızı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Ve bir iddia da var bu konuyla alakalı, bunu aktarmak istiyorum. Suriye yönetimi SDG 13 maddelik son bir teklif sundu deniliyor. İlk işte teklifin SDG tarafından reddedildiği de vurgulandı haberde. Türkiye Today'den Ömer Özkılcık'ın kendi kaynaklarına dayandırdığı haberine göre Şam SDG Nihai teklif olarak kabul ettiği, SDG'nin nihai teklif olarak kabul ettiği entegrasyon için bir yol haritası içeren ve 13 maddeden oluşan bir teklif sundu deniliyor SDG'ye. 10 Mart'taki anlaşmada uygulama için son tarih 31 Aralık olarak belirlenmişti. Haberde Şam'ın son teklifine göre uzun süredir devam eden çıkmaza barışçıl bir çözüm bulmak amacıyla SDG'nin Suriye ordusu içinde 3 tümen halinde yapılabileceği ifade ediliyor. Ayrıca yeni teklif Suriye ordusunun diğer tümenlerinin Kuzeydoğu'ya girmesini öngören bir madde de içeriyor denildi. SDG Suriye hükümet güçleri hariç olmak üzere sadece kendi silahlı gruplarından oluşan 3 tümenin Suriye'nin kuzeyinde konuşlandırılması konusunda ısrar ediyordu. Türkiye Today'deki habere göre Şam şimdi SDG'nin resmi yanıtını bekliyor. SDG'nin teklifi kabul etmemesi durumundaysa bölgede gerilimin artabileceği de ifade ediliyor. Buradaki önemli konulardan, bu haberdeki önemli meselelerden biri de aslında buydu. Bu iddiaya göre Suriye'nin yeni bir teklif, 13 maddelik yeni bir teklif sunduğu ifade ediliyor. Süreci de yakından takip edeceğiz. Ama bir diğer konu da Suriye ile ilgili İsrail'le yürütülen bir durum var. Yani güvenlik anlaşması olacak mı olmayacak mı kısmı var. Şimdi İsrail Dışişleri Bakanı konuyla ilgili bir açıklama yapıyor. Şunu söylüyor. Suriye konusuna da değinerek İsrail'in Şam yönetimiyle bir güvenlik anlaşmasına varmak istediğini söylüyor. İsrail'in Suriye'de herhangi bir toprak talebinin bulunmadığını vurguluyor ve eğer böyle bir niyetimiz olsaydı daha fazla toprak alabilirdik diyor. Bu ifadeleri kullanıyor. Bir güvenlik anlaşmasının her iki tarafın da çıkarını olacağına belirten Sar, İsrail'in Suriye topraklarından İsrail'e yönelik terör faaliyetlerinin yürütülmesini istemediklerini kaydetti ve yaptığı açıklamada eğer işte toprak alma gibi, toprak parçası alma gibi bir isteğimiz olsaydı bunu da yapardık ifadelerini kullanıyor. Devlet Bahçeli'nin Öcalan için mitingle ilgili bir açıklaması var. DEM Parti Öcalan için bir miting düzenleyecekti. DEM Parti bunu duyurmuştu. Devlet Bahçeli de konuyla ilişkin bir açıklama yaptı ve şunu söylüyor. Evvela şunu söylemeliyim ki ifade ve düşünce hürriyetinin meşru sınırları dahilinde yürürlükteki yasa ve anayasa hükümleri kapsamında herkesin, her siyasi partinin toplanma, gösteri ve açık hava toplantısı yapmaya hakkı vardır. Demokrasinin doğası, genel geçer ilkeleri bu hususta bellidir, bilinmektedir ifadelerini kullandı. CHP'nin bugüne kadar 75 miting yaptığını, irili ufaklı diğer partilerin her zemin ve platformda salon veya açık hava toplantıları düzenlediği bir ortamda DEM Parti'nin miting yapması büyütülecek bir mesele, yapılacak bir husus değildir dedi. Ondan sonra elbette toplanıp beklenti, talep ve düşüncelerini seslendirebilirler. Ne var ki bunda dedi. Daha sonra DEM Parti'nin Türkiye Partisi olma yönündeki kararlı adımlarını görüyor, değerli buluyorum dedi. Ama bir uyarı da yapıyor Devlet Bahçeli. Şöyle diyor, özellikle 27 Şubat 2025'teki Abdullah Öcalan'ın çağrısına atıf yaparak işte Abdullah Öcalan cezaevinden çıkma ve özgürlüğüne kavuşma talebi Abdullah Öcalan'ın yoktur dedi Devlet Bahçeli diyor ve şöyle devam ediyor. Bu çağrı bizim için tek bağlayıcıdır diyor. Bundan mülhem DEM Parti ile bölücü terör örgütünün tüm bileşenlerinin 27 Şubat çağrısının hilafına tavır ve tutum içinde olmalarının terörsüz Türkiye hedefini sekteye uğratmasa bile yavaşlatacağını değerlendiriyorum dedi. Eleştiri kısmını da bu şekilde Devlet Bahçeli ekliyor. Bahçeli'nin de açıklamaları bu şekildeydi. Yani ne güzel oldu değil mi? Yani eleştiriler yapılıyor ve gelinen noktada şunu bekleyemezsiniz arkadaşlar. Yani herkes herkesle aynı fikirde olmak zorunda değil. Ama herkes herkese saygı duymak zorundadır. Orası apayrı bir konu. Evet, eleştirebilirsiniz. Mesela bugün Devlet Bahçeli diyor ki herkes diyor işte partilerin toplanıp bir miting düzenlemesi ve bu mitingle ilgili işte basın açıklamaları yapılması gayet normal. İfade özgürlüğü kapsamına zaten girer. Ama diyor ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum diyor. Bu bence işte benim için yanlıştır diyor. Ama tabii ki de saygı duyduğunu belirtiyor. Yani bugüne kadar görmediğimiz şeyler değil mi? Bize bu şekilde bakmak gerekiyor bu duruma. Evet, günün gelişmeleri de bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.